Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir G T A üç Definitive Edition Mobile bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. G T A üç Definitive Edition Mobile'a ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Önceki bölümde bu arada bir loot save yapmam gerekiyor acilinden, anlatacağım sebebini. Önceki bölümde Joey'nin kalan görevlerini sizlerle beraber tamamlamıştık. Bu esnada Tony Cipriani ile de bir iş yapmış. Hatta bir yerden para alacağız derken saldırıya uğramıştık. Saldırıya uğramamızda Tony neredeyse ölecekti ama yine de kendisini sağ salim evine götürmeyi başarmıştık. Ardından da senin için işlerim olabilir diyerekten tabii ki de bize artık Tony Cipriani iş verecek. Sonra zırhlı bir araç çaldı, polislerden kaçtık ve son olarak da bir banka soygunu gerçekleştirdik. Sonrasında da Joey'nin işlerini tamamen bitirmiştik. Joey'nin işlerinin tamamen bitmesiyle birlikte sırada Tony Cipriani'nin işleri var. Telefon görevlerini daha sonra yapıyor olacağız. Evet, bu bölümde dediğim gibi Tony Cipriani'nin işlerini yapmaya başlıyor olacağız. Evet, daha fazla G T A üç Definitive Edition Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve sitemize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı, beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkmasını isterseniz like puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Tabii ben bu videoyu daha önce çekmeye çalıştım fakat bazı problemler yaşadım. Önce bir görevi alayım, ondan sonra zaten giderken anlatırım. Tamam, otur evlat. Ha, bunlar para ödemiyor demek ha. Triadlar benimle uğraşabileceklerini mi sanıyorlar? Onlara sert bir adama bulaşmanın ne olduğunu gösterelim. Tamam, gösteririz. Annesi de bir yandan azar çekiyor. Üzgünüm anne, evet anne. Azar dedim de öyle bir azar değil. Tamam, onların yemek kamyonlarını patlatmanı istiyorum diyor. Laundry bu arada, çamaşır kamyonları, özür dilerim. Çamaşır kamyonları. Bu arada diyor eight Ball'dan da patlayıcı destek alabilirsin diyor Tony. Peki. Evet. Şimdi ne olduğunu sizlere kısaca anlatayım. Sevgili arkadaşlar, ben Tony'nin işlerini yapmaya başlamıştım. Videoda on dakika olmuştu. Üçüncü görevi tamamlıyordum. Üçüncü göreve, yani tek bölümde yine, evet, tek bölümde yine üç görev olacak şeklinde yapacaktım. Fakat siz görün ki, e, oyundan attı bir anda. Oyundan attığı için de tabii ki de maalesef videoyu falan da kapatmak zorunda kaldım. E, yapacak bir şey yok. Canlar sağ olsun. Yani on dakikamız boşa gitti. Ben boşa giden on dakikamız olsun abi. Boşa giden on dakikamız olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi bu görevde aslında güzel bir püf noktası var. Ben sonradan fark ettim. Eğer ki triad kamyonlarına çok yakın olmayacak şekilde atarsanız bombanızı, e, fark etmiyorlar. Bombayı fark etmiyorlar yani. Fark etmedikleri için de direkt patlatabiliyorsunuz. Ama fark ettikleri anda öyle bir tüyüyorlar ki.
Elemanlar öyle bir tüyüyor ki. Ya da böyle önlerini kesebilirsiniz. Yani bu da bir taktik. Aman ama dikkat edin. Aman ama dikkat edin. Ee, aniden dört yıldız polislere maruz kalabilirsiniz. Evet, ben maruz kaldım. Bir anda dört yıldız peşime takılmaya başladı. İkinci kamyonu patlattıktan sonra. Bilmiyorum, o kadar fazla araç patlattığımdan dolayı mı oldu bilmiyorum. Bir anda dört yıldız oldu. Anlamadığım bir şekilde, inanılmaz bir şekilde dört yıldız oldu. Neyse ki SWAT falan çıkmadı karşıma da. Bir problem yaratamadılar. Bu arada az önceki yaptığım taktik de işe yarıyormuş. Az önce yaramamıştı. Az önce yaramamıştı. İyi, kaçmıyorlar. Çok güzel. Kaçmamaları benim için çok büyük bir lütuf. İnanılmaz büyük bir lütuf hem de. Sanırım az önce, yani önceki video kaydında bir anda dört yıldız olmasının sebebi bence bir, e, polisleri de patlatmış olmam. Evet, daha iyi bir mantık olamaz. Daha iyi bir cevap olamaz. Daha iyi bir tahmin de olamaz. Tamam, iki yıldız hiç problem değil. Şimdi zaten üçüncü kamyonu da patlatmamızla birlikte görevi bitireceğiz. Keşke burada polis yıldızı olsaydı bu arada. Tam polis yıldızlık yer. Neyse, kamyon tam da önümüze geldi var ya, bir şey değil mi? Kamyon da tam da önümüze geldi. Ah şöyle. Patlat abi. Ölmeyeyim. Oha, ben buradan nasıl sağ çıktım lan? <laughs> Buradan nasıl sağ çıktım lan? Hiç beklemiyordum. Ay, araçların geç patlaması sayesinde. Yemin ediyorum var ya, Allah korudu ya. <laughs> Yemin ediyorum Allah korudu. Başka bir oyun olsaydı Allah çarpsa aynı pozisyonu yüz kez yaşayayım. doksan dokuzunda ölürdüm, yüzüncü de bu olurdu. Yemin ediyorum yüzüncü de bu olurdu. Wow. Tek kelimeyle wow. Ya sıçacağım bu arada, ikidir. Polis aracına denk gelmeye çalışıyorum. Hani çalayım falan da hem shotgun mermisi gelsin hem de acayip derecede hızlı bir araç. Polis araçları bu oyunda çok kırık. Aşırı hızlı. Yok abi, aldırmıyor oyun bana. Sana aslında speedrun yapıyoruz ya. Neyse. Biz hemen ikinci görevi almak üzere Tony'nin yanına tekrardan gidelim. Hemen gidelim. Evet. The Pickup göreviyle devam ediyoruz. Ha evet, Tony bazı insanlar iş yapıyor vesaire falan diyor. O hiç babası gibi sert olmadı falan diyor. Bu arada o çamaşır yeri de ödeme yapmak konusunda yapılması gereken yapıldı. İyi çıkardım falan diyor. Tamam. Tamam.
Evet, kimse. Ama gerçekten kimse Tony Cipriani'ye bulaşamaz. Kısacası ne diyor? Ee, öncelikle Tony'nin annesinden başlayalım. Tony'nin annesi diyor iş yapıyor falan diyor. Birilerini kanatmaya çalışıyor diyor. Zarar vermeye çalışıyor diyor. Hani mafyacılık oynuyor demeye getiriyor aslında. Ama o çamaşır ama o çamaşır işletmesi ödeme yapması gerekiyordu. Yapılması gereken yapıldı. İyi iş çıkardın dedi Tony'nin annesi bize. Ardından da Tony diyor ki arka tarafta diyor triatların olduğu bölgede diyor para çantası var diyor. Triatlar silahlı saldırı yapabilir vesaire falan diyor hani. Ne olur ne olmaz kendini kolla diyor. Ardından da kimse Tony'ye bulaşamaz diyor zaten. Parayı alıp kendisine geri götüreceğiz bu arada. Onu da bilgisini vermiş olalım. Ben bu arada niye acaba şu polis aracını buraya koymuyorum? Çok çok daha mantıklı olur. Şöyle bir Uzi'mizi alalım. Ya da shotgun alacağım lan. Shotgun alacağım abi. Zıbam diye vurmak istiyorum bu şerefsizlere. Evet, geliyor triatlar. Aha da karşı tarafımıza da kamyon koydular. Oha, direkt yere düştüm lan. Hayırdır? Oğlum direkt yere düşürüyorlar beni. Dalga mı geçiyorsun? Tamam peki. Shotgun pek de mantıklı bir fikir değilmiş. Şunu vurur musun? Cloud. Gerizekalı öldürtüyordu kendini ya. Şöyle basılı tutalım da patlamayalım bir anda. Tamam. Allah'ım yarabbim ya, çıldıracaktım neredeyse ya. Oo, daha fazla triat. Oo, yemedik. Zort. Saldırmadı bile lavuklar. Güzel, işimize gelir. Vallahi da billahi da işimize gelir. Şuradan ben bir de canımı tazelemek istiyorum. Olur mu? Olur. Güzel. Hiç problem değil bu arada polisler. Benim de altımda polis arabası var. Hiçbir şekilde bana ulaşamazsınız. Hiçbir şekilde beni yakalayamazsınız. Tamam. Oha. Ulan polis yüzünden N P C ezdim lan ben. Siz bir araçtan insenize. Tamam, güzel indi. O zaman problem yok. Tamam, görevi de tamamladık. on bin dolar da böyle cepledik. Önceki görevden yirmi bin aldık ya. Önceki görevden yirmi bin almıştık. Neyse. O zaman sıradaki görevden devam. Salvatore's Call a Meeting. Salvatore'un buluşma çağrısı. Tamam. Ben bu arada polis sireni ötüyor dışarıda ya. Tamam, bu arada Tony kısacası yazıyor ki yani Salvatore, Don Salvatore'la buluşacağız diyor. Önce Joey'nin fabrikasına, garajına gelip limuzini alacaksın diyor. Yani Joey de bizle beraber gelecek. Ardından Luigi kulübüne gelip beni alacaksın diyor. Sonrasında da malikaneye gideceğiz diyor kısacası Tony.
Allah çarpsın korktum şu anda o polis aracını çalmaktan. Ben en iyisi kendi polis aracımla devam edeyim. Önceki video kaydında daha hızlı gideceğim diye bir uçtum. Bir takla attım. Araba da direkt patladı ya. Zaten böyle hasar da almıştı. Neyse ki bu sefer öyle bir şey olmadı. Ağaçlıklara da çarpmadık. Güzel. Sirenleri de kapattım. Eminim kulağınız şişmiştir. Yeter bu kadar kulağınızın şişti. Evet geldik abi. Limuzin de tatlıymış. Siyah limuzine bayılırım abi. Ben bir limuzinim olsa siyah olmasını isterdim. Beyaz değil. Siyah olmasını isterdim kesinlikle. Evet. Selamun aleyküm. Şimdi görevin başında herhangi problem yok. Görev süre açısından aşırı kısa bir görev. Fakat şöyle bir problem var. Joey'i aldık, sıkıntı yok. Eyvallah. Fakat Tony'yi aldığımızda sıkıntılar başlıyor. Çünkü Tony bir yerde şuna değindi. Triadlar nerede duracaklarını bilmiyorlar. Savaş istiyorlar. Yani buradan da triadların peşimize takılacağını anlayabilirsiniz. Ve e, evet, triadlar artık bize saldırıyorlar. Yani triadlarla iki görevde düşman olduk. Çok da bir şey yapmamıştık gerçi. Neyse buradan hemen tüymemiz lazım bizim. Çok hasar aldık diye düşünüyorum ben. Çok hasar aldığımızı düşünüyorum. Evet, limuzin duman alıyor bu arada. Oğlum! Dalga mı geçiyorsun lan? Ko- basıyorum kornaya. Ha? Gerizekalı ya. Basıyorum basıyorum şey olmuyor. Aa, Luigi de geldi lan. Tamam, Luigi'nin mekanından Luigi'yi almıyormuşuz. Hayır, Luigi'nin mekanından Tony'yi almıyormuşuz. Luigi alıyormuşuz. Acil arabayı tamir ettireceğim bu arada. Riske atamam. Ardından Tony'yi alacağız. Ulan başta beraber gitseydik ya. Tony. Gitseydik abi aracımızla. Ne olurdu? Ne gerek vardı bu kadarına? Sırf var ya görev süresini uzatmak için bahane. Ama zaten kısa bir görev. Gittiğimiz yerde yani on kilometre yok. Soldan gitmeyi çok isterdim de. Şimdi araç çıkmaz, tırmanmaz, rezil oluruz. Hiç gerek yok. Hiç ama hiç gerek yok. Bir şey değil mi? Harbi diyorum gerek yok. Evet. Tony'nin evine de gelmiş olduk. Korna çalacağız mı yine? Tamam, çaldık. Tony de geldi hemen. Ulan Tony zaten hep aynı kıyafetleri giyiyorsun abi. Direkt gelseydin ya benimle. Uğraştırmasaydın. Bir de ağır ağır yürüyor da. Bir de ağır ağır yürüyor ki. Tit etmek için. Neyse. Aha da triatlar geliyor.
Aha da triatlar geliyor. Oğlum aniden rengarenk oldular. Bu ne? Neyse zaten gideceğimiz yer yakın olduğu için. Öyle kolay kolay da spin attıramaz bu arada balıkçı kamyonu. Git lan buradan. Oy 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 oy. Oy iyi yırttık ha. Allah çarpsın yırttık ha. Huu. Sağlam pusu attılar. Bir de malikanenin önüne ha. Artistlere baksan. Ama içeriye giremiyorlar. İşin zor kısmı da o. Evet görev tamam. Çok şükür. Huh, çok şükür. Orada gerçekten iyi iş çıkardın evlat. Hadi seni de onunla tanıştıralım. Hey Luigi. Kızlarım seni çok özlüyor Salvatore. Uzun zaman oldu. Yani önemli işlerim olduğunu söyle diyor. Halledilmesi gereken. Bir ara kulübe gider bir takılırız tamam mı falan diyor. İşte benim evladım. Ne haber baba? Kendine henüz kadın bulamadın mı? E, annen diyor bu ara Allah rahmet eylesin diyor. Seni karısız görmek, görmek istemezdi falan diyor. Tony annen nerede nasıl? Harika kadın biliyorsun. Hı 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 hı, aynen öyle. Evet o iyi gayet. Tamamdır. Siz içeri gidin ben de yeni arkadaşla bir konuşayım. Okey. Yani hiçbir şey görmüyorum ama sen bayağı iyi şeysi falan vesaire diyor. Ardından konuşmayı da gerçekleştirmişler direkt. İlginç bir şekilde. Tony ile şu anlık işimiz bitti galiba. Güzel. Tek seferde Tony Cipriani'nin işlerini de halletmiş olduk. Bence güzel bir gelişme. Gerçekten güzel bir gelişme. Tatlı oldu. Ben daha fazla Tony'den iş alacağımızı da biliyorum bu arada. Şu anlık bitirdik ama. Şu anlık Tony'nin işlerini bitirdik. Yani ee, patronumuz olacak Salvatore Leone'nin işlerini yapacağız gelecek bölümde. Dediğim gibi telefon görevleri biraz daha bekleyecek. Telefon görevleri birazcık daha bekleyecek. Yaparız onu. Acelesi yok. Zaten başta yarış yapıyoruz. İlk telefon görevi bir yarış görevi. Önemli mi? Bence hiç önemli değil. Gerek yok yani. Birden fazla telefon görevi de yapabiliriz bu arada duruma göre. Yenisi açılırsa yaparız. Evet be. Opera müziği. Bayılıyorum opera müziklerine ya. Neyse. Şöyle bir aracımızı... Oğlum araçtan indim zaten. Niye tekrar biniyorsun? Neyse Cloud. Bu bölüm yeterince aksiyon macera yaşadığımızı düşünüyorum. O yüzden Getaway'in üstüne oyunu kaydediyorum. Videoda tam on beş dakika olmuş zaten. Bence çok iyi. Bence ideal. Yavaştan da bölümü bitirelim. Sıradaki bölümde de Salvatore'un işlerini yapmaya devam ediyor olacağız. Daha doğrusu başlıyor olacağız. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki izlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz bölüme bir beğeni patlatmayı, videonun daha fazla öne çıkmasını isterseniz de hype puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da dilerseniz başka serilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.